Hepinize merhabalar arkadaşlar.
İman power.
Ben ben HuangGamingTR'den Eren.
Prank shit, nigga.
Bu adamlar bir sussa var ya. Bu adamların sesini kapatabiliyor muyuz? Dünyanın en berbat girişi oldu.
Kimi?
Sen, sen hangisi adam?
Kimi?
Sen kimsin?
Ben viski.
Viski ya, yeşil viski mi?
Yeşil viskiyim ben.
Ben tangoyum bak.
Ha kanka.
Tango.
Bak şu adamdan tırsıyorum ben bak.
Tango. E, ay. Kebek mi? Yok.
Tabii oğlum.
Yok la şey aldı, eşya aldı.
Das ist mein.
Neredesin? Heh, tamam.
Meins, geh weg.
Allah Charlie var burada.
Mein Schatz.
Tango, e, e, tango, e, e, Sami abi de sanat gerel var. It's not for Africa.
Allah bismillah.
Oha lan.
Oha direkt öldü.
Scheiße.
Ada, adam biliyor.
<laughs>
Lan kim öldü?
Abi beni öldürdü.
Seni mi öldürdü?
Wer hat die Waffe?
Evet evet.
<laughs> Oğlum bunlar çok amaçsız insanlar.
Salak oğlum bunlar bunlar. Sen nesin? Eko musun sen?
Ben kiloyum. Ee, açık mavi kilo.
Ben X-ray. Bir
Neredesin? Delta var burada. Neredesin oğlum sen?
tane Eko var. İki tane turkuazlı Eko şey turkuazlı Eko şey A kilo benim bak.
Ha.
Turkuazlı Eko hırgız.
Ha tamam.
Delta ist es, der, der grüne Delta ist es, der nicht ich Delta ist es.
Bak bu bu hır bak. Bu hırgız. Hırgız bu bak hırgız bu.
Eko mu? Ek Eko mu kar?
Eko bence. Çünkü iki tane Eko var abi.
Ich, ich wette Delta ist es.
Aynen.
Ich wette der andere Delta ist es, der nicht ich Delta.
Abi şu adamların isimlerini niye göremiyoruz taba
Ja, okay,
Dieser
basınca?
warte, ich bring dich um.
grüne Delta. Hä, wieso?
Miko.
Ja, du hast gesagt, der
Wieso? Echo.
Zenci var mı zenci?
grüne Delta und du bist grüner Delta.
Zenciler suçlu oluyor hep.
Der nicht grüne, der, äh, der grüne Delta, der nicht ich bin.
Çık çık çık. Hepimizi öldürecekler çık.
Kaç kaç kaç.
Und woher soll ich euch unter beide unterscheiden?
Uniform, uniform, uniform.
Weil der grün ist und ich türkis, beige, keine Ahnung, was das für eine Farbe ist.
Gel saklanalım. Gel. Bu da lan burada delta var.
Ich bin farbenblind.
Hayır. Sen neydin? X-ray mi?
Ja, bist du nicht der einzige Farbenblinde.
Delta bence abi.
Abi bu delta bana bakıyor pis.
Wirklich? Bist du auch farbenblind? Oh, ist ja geil.
Sen neredesin?
Gel gel.
Ich werde mich euch sehr verbunden fühlen.
Miko, Miko pampa, Miko, Miko.
Ich nämlich jetzt mal nicht stalkt.
Oğlum bu adamların sesinden senin sesini duyuyorum yani. Sen X-ray misin? Gri.
Aa, bunlar mal. Ben X-ray'im, X-ray'im ben.
Delta ist es, Delta ist
He tamam. Gri değil mi?
es. Das ist er, er muss es sein. Also nicht ich, der
Gri X-ray mi?
Tja, du
Delta, sondern der andere
Göreyim abi ya.
bist voll rassistisch.
Delta.
Tamam.
Das ist ein Schwarzer.
Bismillah.
Bak ben buradayım kilo.
Ja, und du bist ein Pinker.
Biliyorum biliyorum senin misin.
Oh, <laughs> ich bin nicht pink.
Gel saklanalım.
Orada item mi var?
Hani. He.
Ja, du bist pink. Oder so komisch pink.
Ta. Gel sana bir bak göstereceğim.
He.
Lila, oder?
Ach so, nee, ich hab dich gerade mit dem anderen Echo
Na.
Bak.
verwechselt. Der andere ist ja der schwule Echo.
Şimdi bak şuraya geç. İteceğim seni. Bak şu, bak.
Die Schwule.
Tam şu olduğum yere geç. İteceğim seni. Kutunun içine doğru.
Ja.
Geh weg, Miko.
Der...
Ich bin bewaffnet.
<laughs>
Zurück. Du kommst nicht vorbei.
Duyuyor musun?
Ich komme vorbei, egal was du
Terbiyesiz.
<laughs>
sagst.
Ahlaksız.
<laughs> Adam inandı.
Na, echt so?
Ah, es sind mir zu viele Menschen.
Ich bin shy, könnt ihr mal
Ulan öldürsene hepsini.
You should not pass.
reden, ey.
İlk kurbanın sen oldun ta.
I don't understand I'm English.
Biliyorum. Öf ya.
Wieder ein deutscher
Şimdi bu adamları da öldür.
Şu pembe, şu pembe ekoyu öldür.
Ey, hör auf, so rassistisch zu sein.
Pembe ekoyu öldür, çok ses yapıyor.
Boah, also ich würde mal sagen, wir tun jetzt alle Rassisten bannen, ne?
Ama ikisi de ikisini de kıstır bir yerde.
Von dich gleich
Ja.
Yerde kıstır.
Rassist.
Echo, hello.
Bebe oğlum.
Ich bin nicht nur Rassist, du beleidigst die.
Echo.
Du.
Who has the gun?
Du beleidigst
The
I, I have to go.
dich.
gun is in your ass.
Dur şu.
Das ist meine Omo.
Şu kırmızı pembe Echo'yu öldüreceğim. Gidiyorum.
Yani pembe çok konuşuyor, pembe de.
Abi kaçmasalar var ya.
Also ich bin der Meinung,
Bist du der böse
Size bak.
ich lege jetzt irgendeinen.
Mann, Echo?
Tek gö tek bulsam <laughs> onları öldüreceğim evet. Aa bak hepsi toplanmış.
Kaç kişiler oğlum bunlar?
Ich bin der Meinung, ich lege jetzt irgendeinen um.
Bak birini öldürdüm ama.
Von welchem Bruder?
<laughs> Abi yalnız on numara.
Bruder, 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 Bruder.
Bu mal ne
Buba.
Var ya kimse fark
diyor ya?
Bruder.
etmedi ha.
Tamam.
Also ich nenne meinen Bruder nur Buba.
No, ich bin ein Bruder.
Bak araları hiç kimse görmüyor ha.
Ey, sag mal, von welchem Bruder da ist.
Dur ayak izlerini
Wir alle sind
Boah,
takip et.
Bruder, Gebrüder, Geschwister.
hört auf mich zu stalken, ihr kleinen Stalker-Bastarde.
Aa, o üç kişiler.
Mein Gott.
Ich stalk dich nicht. Ich gehe nur denselben Weg.
Boah, könnt ihr mal weggehen?
Let's go.
Ich bin genau
Oh ja, Echo, du bist geil.
Abi silah kimde ya?
Uniform.
Aa gördüm. Öldüreceğim.
Oh, ich disconnect.
Bir yakalsam.
Arkanda adam olabilir, arkana bak.
Var evet.
Dedim ben sana.
Okay, okay, alle versammeln. Alle zu diesem einen äh, komischen kleinen Durchgang, wo die Mikrowelle ist.
Yay.
Hier wurde eine schwarze Frau getötet.
Ah be.
Koydu.
Das ist ganz schön rassistisch.
Güzel vurdu, güzel. Güzel.
Uf.
Wieso habe ich die ganze Zeit die Waffe?
Abi var ya kimse fark etmedi.
Aynen aynen, kimse fark etmedi.
Golf.
Wer hat die ganze Zeit die Waffe?
Bence golf abi.
Sen nesin oğlum, sen nesin?
Ich.
Ben Lima'yım. Lima.
Ben...
Ach, okay.
Lol.
Aa dur dur. Dur bekle, dur dur dur.
Also Mörder, gehen Sie bitte zu Quebec. Er hat die
Busun, bu musun?
Ha?
Waffe. Wenn Sie ihn
Senin
Ben turuncu Lima'yım.
ausschalten und die Waffe verstecken,
rengin ne renk? Ben golfüm, ben golfüm.
Ay turuncu diyorum şey e, mor.
kann niemand mehr sie aufhalten.
Psst.
Sen bu musun?
Ben evet evet ben. Bak.
Ha golf.
Oh, ich bin blind. Ich seh nichts.
Alfa alfa alfa.
Nein.
Alfa'ya dikkat et.
Oh Gott. Oh Gott.
Sen değilsin değil mi? Sen değilsin değil mi?
Oğlum ben geçen tur oldum.
Hallo?
Ta gel. Ta gel sana bir
Hallo?
Hayır hayır.
sana hediye veriyorum.
Ich seh nichts.
Al.
Arkanda tango, arkanda tango.
Schwarz. Oh, was ist...
Kanka.
Ja, ich hab die Waffe zurück.
Tamam alalım oğlum. Bak tango, tango.
Eşya mı buldun? Eşya mı buldun ta?
Tango.
Wow, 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 Schwester.
Tango. Tango alfa ikisinden.
Zurück! Zurück!
Abi bu kapıları niye açamıyoruz?
Ah.
Tango nerede abi? Kaybettim seni. Aa alfa. Alfa one two. Aa golf. Golf. Kahve mi içiyorsun?
Hayır, kupa orada kaldı.
India ist gestorben.
Ha! Aa oha, murderer öldü.
Of.
So dumm bist du, äh, du.
Ich habe ihn auch schon einmal.
Du kleiner, der fliegende Hund.
<laughs>
Du kleiner, dummer, fliegender Hund.
Ya abi hiç niye silah gelmiyor bana ya?
Ja.
Ben ben hiç murder olmadım hayatım.
Hiç mi olmadın?
Hayır.
Hayır yazık. <laughs> Ben iki kez oldum. Bu ikinci ya da üçüncüsü.
Ben hiç oynamıyorum ki.
Abi. Abi aslında bu murder böyle, ben delta'yım.
Sierra. Sen nesin?
Böyle garip bir renk.
Benim benim bu benim, ben Zuluyum.
Abi burada kırmızı Zulu abi çok şüpheli duruyorsun. Baksana bana.
Benim oğlum benim.
Çok şüpheli duruyorsun abi.
<laughs> Diyor ameli kafada keltoş senin Johnny abi.
Lan! <laughs>
Adam masayı getirdi oğlum.
Wer hat die Waffe?
Aynen. Aha masa var. Aa!
The weapon is in your ass.
Oğlum.
Darf ich euch alle umbringen?
Zulu ver onu bana.
Çekil çekil, hayır.
Ja.
Oha elimde birden şey çıktı bak.
Hilfe!
Bak sende olan bir şey şey sağ tıklayınca
Warte, der Medic kommt.
Foxtrot, Foxtrot, Foxtrot.
kim nerede? Gördün mü? Aa.
Oscar.
Er verfolgt mich!
Abi o Foxtrot nerede? Aa Romeo.
Mayday, Mayday!
Nehmen Sie diese Mädchen! Nehmen Sie! Nehmen Sie!
Abi ne diyor bunlar?
Weg Romero!
Sierra, Sierra, Sierra.
Sie!
Sierra, Sierra ile bak.
Komm, nehmen Sie!
Abi Bravo peşimden koşuyor, çok şüpheli.
Sierra, Sierra, Sierra,
Abi
Oh mein Gott, Zero,
Sierra.
aa burada şey.
Zero, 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 Zero,
Silah bulduğun gibi Sierra. Sakın Sierra'nın yanında durma.
Aa gördüm gördüm gördüm.
Victor, Victor, Victor,
Worker von ihr?
Sierra.
Victor, Victor!
Zero, Zero.
Victor!
Abi silah nerede biliyor musun? Aa peşimde.
Arkanda.
Ay aa.
Victor!
Ya adam
<laughs>
insafsız. Bak bir de o toplum içinde aa oh be.
Öldü. Ben hiç olmadım.
Ich bist irgendwie ein bisschen behindert.
Ben.
Abi bu insanların ö- şey katil öldükten sonra normal insanları öldürmekteki amaçları ne anlayamıyorum.
Was? Aber nur ein bisschen.
Victor'um ben. Vic, sarı Victor.
Benim magnumum var oğlum. Sen nasıl?
Sen India mısın?
Sen limon, sen limon musun?
Hayır, ben Victor'um. Sen India mısın?
Aha Indian. Bak sen
Welcome to...
Ich hab die Mikrowelle!
değilsin değil mi? Baştan söyle. Baştan söyle.
Benim. Öldür beni. Hayır lan, sakın öldürme.
Eski ya.
Kilo.
Ben değilim. Yemin ederim.
Mikrowelle und werde sie ficken.
Neredesin? Oğlum.
Sen Victor'sun değil mi?
Evet.
Welle, Mikrowelle.
Parça arıyorum. Tamam, parça bulup bana göstersene.
Echo, du blöde Kuh.
He?
Parça arıyorum.
Fick die Mikrowelle.
Görürsen söyle. Tabi almam.
Mein Tisch. Mein.
Abi burada birisi ölmüş.
Ich hab die Mikro.
Mein.
Siyah ölmüş.
Mein Tisch. Nein, mein Tisch.
Gelsene buraya.
Mein, hab ich gesagt.
Abi burada Siyah ölmüş, baksana ya.
Neredesin sen?
Aa.
Oha! Oha!
Oha, adam salladı.
Adama vurdum öldü.
A adam salladı tuttu ya.
Adama vurdum öldü. Salladım öldü.
Abi niye hiç silah gelmiyor bana ya?
Bana ilk kez geldi ya.
Ich bin der Mörder.
Bu videoyu bitireyim burada.
İlk vurdum be.
Videoyu bitiriyorum. Sonraki bölümlerde. Aha bra bravo bıçak. Bravo. Oğlum bravo bıçak çekti lan ortalıkta.
Ich bin ein Russe, ein
Abi bravo bildiğin bıçağı çekti.
Oh, rechts, bravo, bravo.
Abi <laughs> kim, sen kimsin?
Lima, guck mal. Guck mal, Lima. Bleib mal stehen, guck.
Ta sen kimsin?
Oh.
Ta.
Ne?
Sen kimsin?
Ben bravoyum oğlum.
Bravo, war das Bravo!
Ben Oscar'ım.
Lauft um mein Leben, Bravo hat's Messer in der Hand.
Bir dakika. O adam
Lauft!
o adamın adı Bravo muydu?
Bravo! Bravo!
Sen katilsin değil mi lan?
Sence?
Oh mein Gott, Leute, ich werde sterben!
He? Yeme bizi ta, sen katil.
Sence?
<laughs> Ta katil beyler.
Tschüss! Ich lasse euch jetzt verrecken. Oh fuck.
<laughs>
Nein, ich will nicht sterben!
Abi sen o, <laughs> ortada neden silah çekiyorsun abi? Yani bıçak, adamlar ortada doğmuş, sen kılıcını çektim ben.
Wie viele solche Dinger braucht man für eine Waffe?
Kılıcımı çektim ben.
Charlie!
Ya bıçak işte.
Bravo ist es!
Neredesin?
Bravo! Oder Echo.
Aa bravo!
Echo, sorry, Bravo ist es.
Hayır! Koş, koşmuyor.
Ja, komm hier hoch.
Hayır, hayır.
Es ist Bravo.
Oh, oha!
<laughs> What the fuck?
Oha! De bak dibinden geçtim. Görme, geçtim beni.
What the fuck? Keine Augen.
Daha bravo. Aha.
Du hast keine Augen.
Aha bıçak orada kaldı. Ha? Ha? Ha?
Ich glubschen so nach links.
Aa! <laughs>
What the fuck?
Eyvallah.
Geliyor.
Chill.
Oh Gott.
Chill.
Beni öldürme.
Chill, chill. Bist du das?
Abi arkana bak, daha arkana bak.
Wer bist du?
Ee, aa! Ya. Abi adam da pembe giymiş, yaşlı ya. Neyse bu videoyu bir, burada bitiriyorum.
Nicht schießen, ich bin's nicht.
Hemen bir daha başlatan, başlatacağım.
Bravo, Bravo ist es.
Sonraki bölümlerde görüşürüz arkadaşlar. Hoşça
Vielleicht bin
Wieso läufst du
kalın.
ich
vor
Hoşça kal de Taha.
Bravo.
mir?
Vielleicht habe ich November getötet.
Wieso läufst du vor mir?
Taha hoşça kal de. Neyse hoşça kalın.
Vielleicht.